1, 2, 3.
Aa, ayağı çizgiye bastı Leli. Yandın, yandın.
Aa tüh. Evet Liko, al sıra sende.
Ha, başardım. Şimdi tek ayak üstüne taşıma kadar gideceğim. 1, 2,
Liko, ayağına bak ayağına.
Hangi ayağım?
Bak şu ayağın çizgiye bastı Liko.
Aa evet ya, ben de bastım. Üf. Ben bu oyunu sevmedim.
Ben seksek oynamayı severim aslında ama bugün benim de canım sıkıldı.
Başka oyun oynayalım Leli.
Aa tamam. Haha arkadaşlar merhaba.
Merhaba hepinize.
Merhaba Leli. Merhaba Liko. Liko, kılavuzu çağıralım da yeni bir oyun bulalım.
Şimdi karşınızda günün oyununu açıklayacak olan çok sevimli arkadaşımız Kılavuz geliyor. He?
Nerede hani gelmedi?
Ey, uykucu Kılavuz yine uyuyor, baksana.
Hadi onu uyandıralım arkadaşlar hep beraber.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuz uyandı. Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kılavuz.
Merhaba Kılavuz.
Merhaba. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Seni dinliyoruz heyecanla Kılavuz.
Ay çok merak ettim çok.
Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Bugün uçar mı uçmaz mı oyun oynayacağız.
Uçar mı uçmaz mı oyunu mu? Aa, hiç duymadım. Ya sen Leli?
Ben de hiç duymadım Liko. Siz duydunuz mu arkadaşlar?
Hayır.
Anlatsana Kılavuz, nasıl oynanıyor?
Hemen anlatıyorum. Şimdi önce yere çömeleceksiniz.
Tamam, böyle mi?
Evet, Leli gibi. Hadi Liko, sen de çömel.
Tamam, çömeldim.
Aa, arkadaşlar hadi ama siz de. Oturmak, ayakta durmak yok. Siz de Leli ve Liko gibi çömelin.
Herkes çömeldi mi arkadaşlar?
Evet. Tamam. Şimdi kollarınızı böyle kanat gibi yapın bakalım. Harika. Şimdi ben size bir kelime söyleyeceğim. Siz eğer söylediğim şey uçabilen bir şeyse uçar diye bağırıp ayağa kalkıp kanat çırpacaksınız. Bildiyseniz doğruluk panomuzdaki yeşil yıldızımız yanacak.
Yani sen şimdi kelebek dersen.
Biz uçar deyip ayağa kalkacağız ve böyle kanat çırpacağız değil mi kılavuz?
Aynen öyle Liko. Ama masa dersem uçmaz deyip yerde beklemeye devam edeceksiniz. Şaşırıp da ayağa kalkarsanız ya da uçan bir şeye uçmaz derseniz doğruluk panomuzdaki kırmızı yıldızımız yanacak.
Harika, bugün de oyunumuzu bulduk.
Bulduk dansımız başlasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
<laughs> Yaşasın. Oyuna başlayalım mı?
Ay çok heyecanlı kılavuz. Acaba benim kaç yeşil yıldızım olacak?
Tamam, başlayalım. Hazır mısınız?
Evet.
Peki siz hazır mısınız arkadaşlar?
Hı?
Hazırız.
Hadi o zaman herkes yere çömelsin, kollarını açsın.
Hı?
Ay çok heyecanlıyım Liko.
Vallahi ben de Leli.
Ve kum saati akıyor. İlk kelimemiz geliyor. Martı.
Uçar.
Uçar.
Doğruluk panosuna bakıyoruz. Doğru, martılar uçar.
Ha yaşasın.
Ha, benim de bir yeşil yıldızım var.
Hadi çakın bakalım. İkinci kelimemiz geliyor. Hadi ekran başındaki arkadaşlar siz de çekin. İkinci kelime geliyor. Kaplumbağa.
Uçmaz.
Doğru, kaplumbağalar uçmaz. Tavşan.
Ha uçmaz.
Uçmaz.
Ha tavşan uçar mı yahu? Amma da komiksin kılavuz ha.
Arı.
Uçar.
Uçar.
Evet, doğru. Penguen.
Uçar.
Uçmaz.
Ay.
Penguenler yüzebilir ama uçamaz Likocuğum.
Ay biliyordum aslında ama öyle hızlı hızlı söyleyince şaşırdım.
Liko'nun bir tane kırmızı yıldızı var artık.
Üzülme Liko, bir dahakine bilirsin.
Üzülmüyorum Leli, bileceğim tabii.
Devam etmeden önce bir sallayıp çalkalayalım mı?
Evet.
Evet.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla.
Hadi o zaman oyunumuza devam edelim.
Tamam. Leylek.
Uçar.
Evet.
Evet, süre bitiyor.
Sinek.
Uçar.
Karga.
Uçar.
Kelebek.
Uçar.
Kalem.
Uçar.
Uçmaz. Kalem uçar mı akıllım?
Ay ben birden öyle. Tüh.
Hadi devam. Uğur böceği.
Uçar.
Maymun.
Uçmaz.
Timsah.
Uçmaz.
Zürafa.
Uçmaz.
Keçi.
Uçmaz.
Ha, harikasınız. Hadi devam edelim. Leli, Liko. Helikopter.
Hı? Uçar.
Televizyon.
Uçmaz.
Uçurtma.
Uçar.
Ayakkabı.
Uçmaz.
Ay süre bitiyor kılavuz.
Balon.
Bitti bile.
İkiniz de eşit görünüyorsunuz. Balonun cevabını da söyleyin. Bakalım eşitlik bozulacak mı?
Uçar.
Uçmaz.
Karar verin.
Uçan balonlar da vardır ya Liko.
Uçmayan balonlar da vardır ama.
Aa doğru. Ne olacak şimdi kılavuz?
Balon hem uçar hem uçmaz. Yani eşitlik bozulmadı. İkiniz de doğru buldunuz.
Yaşasın, doğru bulduk bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük.
Ve bulduk.
Hadi arkadaşlar, bir kez de sallayıp çalkalayalım.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Ay. Hop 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 hop. Şimdi. Hop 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 hop. <laughs>
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Bak.
Ne güzel karpuzlar.
Evet, ben topladım. Hepsini eve götüreceğim alıp. Akşam misafir gelecekmiş. Onları karpuz keseceğiz.
<laughs> Çok güzel bir fikir canım.
Ay. Ha. Ah. Oh, oh, oh. Ah. Ah. Ay. Ha. Oh, oh, oh. Ah. Ah. Ay. <laughs> Afiyet olsun sinek kardeşler. Ben misafirler için toplamıştım ama. <laughs> Ama ben karpuzları eve nasıl götüreceğim Cucu?
Üzülme Pisi.
Bir koku alıyorum Cucu. Kara karga buraya geliyor. Harika.
Guak, guak, guak. Pisi karpuz tarlasında oturuyor bak.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi. Ne oldu? Üzgün gördüm yine seni guak.
Bu karpuzların hepsini eve taşımam gerekiyor ama kucağım bir tanesi bile sığmıyor. Hepsini aynı anda eve nasıl götüreceğim bilemiyorum.
Aslında benim bir çözümüm var bu duruma. Gak.
<laughs> Cucu, kara karga yine bana yardım edecek.
Evet canım, insan sevdiklerine yardım eder.
Kara karga beni seviyor değil mi Cucu?
Kesinlikle, hem de çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum aslında. Ha?
Bu nedir kara karga?
Ne olduğunu da sen bul. Bulamazsan da ara dur. <laughs> Guak, guak, guak.
Aa, kara karga. Bu nedir Cucu?
Bu bir el arabası Pisi.
El arabası mı?
Evet canım, şu an ters duruyor. Önce onu tekerinin üzerinde duracak şekilde düzelt istersen ha?
Aa. Tamam. Peki el arabası ne şeye yarar Cucu?
<laughs> Küçük şeyleri rahatlıkla taşımamıza yarar Pisi. Bak içine taşımak istediğin şeyleri koyuyorsun. Şu tutamaklarından tutup ittirerek koyduğun şeyleri istediğin yere taşıyabiliyorsun.
Karpuzları eve götürebilirim yani.
<laughs> Evet canım. <laughs>
Gerçekten bütün karpuzları hiç zorlanmadan taşıyabiliyorum.
Harikasın canım.
Hayatıma hoş geldin el arabası. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki Pan buraya geliyor.
Amanın. Ay! Ay! Ay çok özür dilerim Pisi. Seni görmedim.
Ah ben sana ne diyeyim ne diyeyim?
Ama benim bir sorunum var Pisi. Konu çok önemli. Bildiğin gibi değil. Ay!
Ne oldu arkadaşım, söyle hemen.
Babam akşama eve 5 tane kavun getir dedi. Ben kavunları şuradaki tarlada buldum ama bir türlü eve götüremiyorum. Çok ağırlar. Hepsi kucağıma sığmıyorlar. Nasıl götüreceğimi bilemiyorum Pisi. <laughs> Ha?
Sakin ol Pan. İşte bununla götürebiliriz.
O ne ki?
Bu bir el arabası. İçine bir şeyler koyup buradan tutup ittirerek kucağımıza sığmayan şeyleri taşıyabiliyoruz. Ben de karpuzları eve bununla taşımayı düşünüyordum.
Hı? <laughs> Harika! El arabası bütün sorunumuzu çözüyor. Yaşasın!
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda.
Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çizim sensin. Çünkü asıl çizim sensin. Hadi önce senin kavunlarını koyup götürelim. Sonra da benim karpuzlarımı eve taşırız.
Ay çok iyisin arkadaşım. Çok sağ ol. Gelsin kavunlar. Gel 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 koş burada. İşte güzel kavunlarım.
Oo Pisi, bakıyorum akşam kavun da keseceksiniz galiba. Guak.
Ha, kara karga. Kavunlar benim. Sakın dokunma. Çok istiyorsan sen de tarladan kendine kavun topla.
Allah Allah! Ne oluyor sana Pan böyle? Beni sevmiyorsan gerçekten söyle. Benim senin kavunlarınla işim yok. Her gün yiyorum kavuna da karnım tok. Gak.
Sakin ol Pan. El arabasını bana kara karga verdi. Al bu sana yardım eder dedi. Lütfen ona kızma. Çünkü kara karga iyi niyetli.
Aa, o zaman kara kargadan özür dilemeli. El arabası için çok sağ ol kara karga demeli. <laughs>
Ha şöyle. Önemli değil. Her şey yolundaysa kara karga gider. Guak.
Abi, abi. Hadi babam bizi bekliyor. <laughs> Aa, abi ne kadar çok kavun var burada.
Hı?
Bunların hepsini taşıyabilecek miyiz eve?
Evet Pin, taşıyacağız tabii ki.
Ama nasıl?
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Yaşasın.
<laughs>
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? El arabasına mı? Tekerlekli sandalyeye mi? <laughs> Doğru, el arabasına. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir el arabası çizin. <laughs>